Ee, kon- şeye göre yapalım. Yöneyleme göre. Ee, otuz beş nokta bir altı nokta dokuz, otuz beş virgül bir altı virgül dokuz, ee, yirmi sekiz nokta bir dokuz nokta üç. Milliyetçi arkadaşımla tartıştım. Çocuk tutturmuş H D P Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Vermem, Erdoğan'a veririm daha iyi diye. Normalde İyi Partiliydi. Bunu nasıl ikna edeceğim yoksa umutsuz vaka mı? İyi Partili ise gerçekten ikna edilir. Ama şeyse e, yalandansa zor. Yani yalandan öyle diyorsa İyi Partiliyim falan ortamlarda Erdoğan muhalifiyiz deriz diyorsa o zor. dokuz virgül sekiz. Ben buraya şeyi de ekliyorum. on üç virgül bir yapıyorum burayı. Tipin oyunu da buraya ekliyorum. Ee, Deva Deva kaç diyor burası? sıfır virgül beş. Geleceğe ne diyor? Geleceği çıkarmamışlar galiba bunlar. Ulan insan yalandan yazar bari ya. sıfır virgül üç diyelim buraya o zaman. Memlekete kaç diyor? Memleket üç virgül altı. Zafer sıfır virgül dokuz. Yeniden Refah kaç diyor? bir virgül altı. Saadet sıfır. Bunların üçünü tekliyorum. Bunların hepsini ortak listeden yazıyorum. Buraya iki ver yeter. Bu üçü iki alsa kafi. sıfır nokta dokuz alamaz. Ya alamazı tartışmıyoruz abi, dur. Memleket üç mü? Memleket üç virgül altı demiş. Ne oldu lan? Neyi fazla yazdım ben burada? Tamam, şundan kısalım o zaman. on iki virgül dokuz diyelim. Ee, şunu sıfırlayalım. Şunu sıfırlayalım. Bunu da iki yapalım. sekiz. iki yüz seksen dokuz milletvekili yapıyor. Baksana abi şuna. Bu Memleket Partisi'nin aldığı oylar bu bu arada. iki yüz seksen dokuz milletvekili. Burada ne olacak biliyor musun? Bunlar memleket baraj altı ama evet. Bu bir, bir yani iki vekil AK Parti'ye gider, bir vekil İYİ Parti, şey C H P'ye gider buradan.
Burada diyecekler ki mesela işte C H P'li İYİ Parti H D P ile üç yüz bir ediyorlar. Siz bunlara bu yetkiyi vermeyin. Gelin bize yetkiyi verin. İşte meclisi ele geçirdiler. Şöyle böyle bilmem ne. Burayı biraz şey yapacak. Saadet değil bu. Şey e, H D P. Burada yanlışlık yapmışlar. Böyle sonuç olursa ki bu sonuç olası bir sonuç bu arada. Bu sonuç çok olası bir sonuç yani. Tabii ver yetkiyi göre gidecekler. Bu sonuçlara göre ne oluyor? otuz yedi. Bu arada tam yüzde elli falan yapıyor bu. Evet, tam yüzde elli yapıyor. Ha. Kılıçdaroğlu lehine tam yüzde elli yapıyor. Fireler olsa yüzde kırk sekiz falan olacak. yüzde iki bir fire olsa yüzde kırk sekiz falan yapar. ak Parti otuz beş alır mı sence? Alır. ak Parti M H P ayrı, diğerlerini aynı listeden denesen. Yani şöyle yapabiliriz bunu. Burayı yediye düşürürüz. Burayı otuz virgül iki yaparız. Ee, bir de böyle deneriz. Maksimum bu olur yani. Anan ne yaptın lan? Cihaz miyaz diyor, bir şey diyor. Cihazımı buldular. iki yüz yirmi altı milletvekili yapıyor böyle de. Hani ortak listeydi, şuydu buydu bilmem nesiydi. Burası da iki yüz seksen altı. Yani üç milletvekili falan değişti. üç dört milletvekili. Yo, bayağı değişti lan. on tane falan değişti. Ya şu sistem var ya, sadece H D P yarıyor ya. Başka hiçbir şey yaramıyor yani. Link. Al. Sadece H D P yarıyor şu sistem. Baksana abi, seksen beş milletvekili oluyor adamlar. Düşsene şunların yüzde yan, yanlışlıkla yüzde on dört falan aldığını. doksan iki milletvekili falan oluyor abi. yüz milletvekili oluyor. Neredeyse yani net bir şekilde üçüncü parti oluyorlar. İzmir gelsin. İ P sıfır yazıp öyle olursa öyle o, o bir şey olmayacak ama. Öyle bir şeyin olması imkansız. Öyle olursa şöyle oluyor. Tabii ki eşit milletvekili sayısı oluyor öyle olursa. M H P grup kuramıyor falan. Enteresan.
İki ittifakta üç yüz bir alamıyor. Öyleyse seçim tek... Yo, hayır. Başkanlığı alman yeterli. Bir de H D P dışarıdan onay verirse Millet İttifakı'na bitti abi iş. üç yüz bire ulaşıyorsun zaten. C H P'nin yirmi yedi otuz üç, AK Parti'nin otuz otuz beş arası alacağını düşünüyorum. Doğrudur abi, olabilir. Bu da aylık ortalamalar. Mart'ta AK Parti'nin oyu düşmüş. bir puanlar, sıfır virgül yedi puan. Muhtemelen bu tekrar otuz dörde çıkar. H D P, M D P muhabbetlerinden. C H P'nin oyu iki puan yükselmiş bu arada. Onda tabii İYİ Parti'nin düşüşünün de etkisi var. Memleket Partisi'nin puanı iki puan artmış. üç elli ikiye çıkmış. Kendi tahminlerine göre doldurabilir misin? Benim tahminlerim de hemen hemen böyle ya. Benim tahminime yakın yani bu hemen hemen böyle. Ben H D P'nin sürpriz yapacağını düşünüyorum. Ciddi bir ciddi bir oy alacağını düşünüyorum. Onu söyleyeyim yani. Emek ve Özgürlük İttifakı'nın ben ciddi bir oy alacağını düşünüyorum. Yani bu onu desteklediğim için değil. Ee, yeni oy kullanacak seçmenin ciddi bir kısmının Güneydoğu'da olmasından kaynaklı. Yani yüzde on dört, yani Güneydoğu'da mesela e, Şırnak'ta, Mardin'de oy kullanacak seçmenin yüzde on beşi e, yeni seçmen. Bursa'da falan ya da işte ne bileyim Kırşehir'de ya da İstanbul'da bu oranlar yüzde dokuza düşüyor. Yani o, o yüzden e, ben iki bin on beşte ulaştıkları oyun çok üstüne çıkacaklarını düşünüyorum. Bir de tipe karşı böyle bir şey var, sempati var bu ara. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanma ihtimalinin yüksek olmasının sebebi olarak da onu görüyorum bu arada. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun H D P seçmeninden veya TİP seçmeninden alacağı oy onunla onlarla yapmış oldukları görüşmeden daha çok artı şey e, yanlış kurdum cümleyi. Onlarla yaptığı görüşmeden gelecek olan getiri yapmış oldukları görüşmeden oluşacak götürüden daha fazla. Yani o yüzden bu görüşmenin çok negatif bir yönü olduğunu düşünmüyorum. Yani oradan çok daha büyük bir getirisi var yani.